Münafık çok yüzsüz, haysiyetsizdir. İstediğin kadar dürüst olmasını söyle, istediğin kadar şeffaf olmasını söyle, mutlaka alçaklık yapar ve mutlaka gizli faaliyet yapar. O bir hastalıktır onda, bir manyakça yani şeytanla transa geçmezse bir türlü rahatlamaz münafık. İlla ki gizli pislik yapacak, illa ki gizli karaktersizlik yapacak, illa ki bir oyun oynayacak. Onun dışında ruhu ferah bulmaz. Yani çünkü Müslümanlığa doğru geldiğini hissederse münafık yanmaya başlar. Çok ızdırap çeker. Onun için o şeytan olduğunu kendine sürekli telkin etmeye çalışır. Ya bir ahlaksızlık yaparak, ya bir satılmışlık yaparak, ya küfürle bağlantı kurarak, ya Müslümanlara bir oyun oynayarak, ya Müslümanları rahatsız ederek, sinsilik yaparak kendi zekasına çok güvenir çünkü münafık. Şeytan ona yol gösterdiği için mutlaka bir pislik yapması gerektiğine inanır.
Size zorlu bir sıkıntı verecek şeyden hoşlanırlar diyor.
Evet. Peygamberimiz diyor ki beni mümin olan sevecek, münafık olan da bana buğz edecektir. Kütüb-i Sitte'de hadis numarası dört bin dört yüz sekiz. Peygamberimizi çok akılsız görür münafıklar, haşa. Kendilerini çok akıllı görürler. Yani o devirde de işte bir eleştiri mekanizması geliştirmişti münafıklar kendi aralarında. Her biri ayrı bir züppeydi o. Müddessir suresinde geçen bir münafık var. Ayette geçiyor ya. Nasıl ölçtü biçti diyor. Yine kahrolası nasıl ölçtü biçti. Sonra yüzünü ekşitti diyor böyle. Değil mi? Böyle tersleşti. Bu insan yapımı bir kitaptır dedi diyor. Yani reddediyor. Peygamberimizi o çok yoğun eleştiren birisi. O devrin en kültürlü insanlarından bir tanesi. Yani her konuda kültürlü. Matematik biliyor, geometri biliyor, her şeyden haberi var. Diyor ki o devrin münafıklarına, müşriklerine siz bana Kur'an'ı getirin. Ben inceleyeyim, siz çıkaramazsınız diyor. Bak orada bak ne büyük hatalar var, ne büyük yanlışlar var. Ben göstereceğim diyor. Günlerce inceliyor Kur'an'ı. Sonuç şu. Diyor bu sahte bir kitap. Delil, delil yok diyor. Lan sahtekar. Günlerce izlemişsin, incelemişsin. Delil söyle o zaman. Veya bir benzerini yap. Sen desin yap, değil mi? Bu ne olacak? Ben de yaparım diyorsan Allah diyor yani bir sure yapsınlar diyor. Benzeri bir sure yapsınlar. E bunu da yapamıyorsun. Nerede yanlışlık olduğunu onu da söylemiyorsun. E sadece bu kitap sahte diyorsun.
Cenab-ı Allah işte ona diyor, cehennem zebanilerini çağıracağım diyor. O, o ve onun tipindeki olanlara. O da arkadaşlarını, çevresini, onu destekleyenleri, derin devletin adamlarını, artık kim varsa çağırsın diyor Allah. Yapacağı hiçbir şey yok diyor Cenab-ı Allah.
Siz daha önce anlatmıştınız. Peygamberimiz hakkında bir yazı yazarken, konuşurken hiçbir şekilde Peygamberimizin güzelliğinden, nasıl güzel giyindiğinden, neşesinden hiç bahsetmezler. Ee, sürekli fakir yaşadı, kötü giyinirdi şeklinde bahsederler demiştiniz bu anlamda.
Ya kardeşim, Peygamberimizin bir tarifleri var. Yani hiç iyi niyette yapılmamış. Ben anlıyorum. Onun için ben o izahların birçoğunu düz, makul, makul bir anlatıma çevirdim. İsterseniz okuyun birkaç tanesini. Ne bir sevgi var, ne bir saygı var anlatımlarda. O, o, o diye sanki arkadaşından bahsediyor. İşte ne uzun boyluydu, ne orta boylu, ne kısa boylu. Ya kardeşim, ben normal hayatta hiç böyle bir şeyden karşılaşmadım. Bir adama sorduğunuzda işte ne çok uzun boylu, ne kısa boylu falan, böyle bir şey olur mu ya? Peygamberimiz orta boydan biraz daha uzuncaydı. Bu kadar. Öyle denir. Diğerlerini anlatmak istemiyorum. Yani en hafifini anlatıyorum. Yani samimiyetsiz bir anlatım var.
Mevlana da eserinde e, Peygamberimizden Mustafa olarak bahsediyor. Siz anlatmışsınız.
Tabii sanki arkadaşı yani. Münafıklarda hep Müslümanların aklının zayıf olduğuna dair sabit oturmuş bir inanç vardır. Yani ona samimi olarak inanırlar. Hakikaten zeki görür. Çünkü mesela pislik yapıyor, adam farkına varmıyor. Oyun oynuyor, farkına varmıyor. O münafığa içinde bir ferahlık verir. Yani güven hissi verir. E, fakat münafık Allah tarafından izlendiğinin farkında değildir. Yani başkasının onu görmemesi onun için yeterlidir. Onun için e, münafıklığa karşı çözüm bütün psikolojisinin, ruh halinin çok detaylı anlatılmasıdır. Yani şu ana kadar yapılan e, sati anlatılmış. Çünkü münafık hiçbir zaman için yakalanmamış.
Mesela rezil edilmemiş, tespit edilememiş. O yüzden tarih boyunca hep münafıklar kendine güven duymuşlar. Hep kendine saygı duymuşlar. Diğer alçaklar da onlara saygı duymuş. Çünkü yakalattırmamış kendisini. Ee, onu yakalamanın e, sanatını Müslüman öğrenecek. Yani bu yüzyılda olacak budur. Yani münafığa aman verdirmemek. Hani kafasını ezerek, döverek, söverek değil tabii. Ama ahlaksızlığını ve alçaklığını bildiğimizi bilerek.
O kadar iyi anlatacağız ki insanlar gördüklerinde hemen tanıyacaklar demiştiniz.
Evet, inşallah.
İnşallah.
Münafıklara bak diyorlar ki Bakara Suresi on üçte. Münafıklara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin. Yani normal Müslüman ol. Ahlaksızlık yapma, gizlilik yapma. Gece yarıları böyle aşağılık pislik şeytanlarına bağlantıya geçme. Onların böyle pis karanlık ifadeleriyle hayatını idame ettirme. Çünkü münafıkların özel bir dili oluyor biliyorsunuz. Şimdi yazıyor ya şöyle, Müslümanı anlayamayacağını düşünüyor orada. Yani fark edemez. Ancak münafık münafığın dilinden anlar diye inançları var. Bu onlara müthiş bir güç veriyor kendi kafalarına. Mesela münafık münafığa bir bakış atıyor, birbirlerini anlıyorlar. Kaş göz hareketleri ayet ediyor ya. Kur'an ayetinde var. Yüzünü ekşit diyor bilmem ne falan. Onların kendine has tavırları vardır. Yüz ifadeleri de vardır. Konuşma biçimleri de vardır. Onlar diyor bozuk konuşmalarından anlarsın diyor ya ayette. İşte bozuk konuşma bu. Yani böyle şiirsel fakat manyakça. Yani psikopat olduğu o konuşmadan anlaşılıyor. O işte münafığın gıdasıdır. Münafığın kendine güvenini o sağlıyor. Mümin anlamıyor ya. Mesela gizli gizli konuşuyor. Mümin görmüyor. Gizlice haber gönderiyor. Mümin görmüyor. Gizlice bir şiirimsi veya ona benzer düz yazı tarzında ama şifreli bir yazı oluyor. Mümin anlamıyor. O işte kendilerinin üstün olduğuna inanmalarına sebep oluyor. Bunun kırılması lazım. Yani şifrelerin kırılması gerekiyor. Şifresini kırarsan gücü kalmaz.
Bu şifreli konuşmalarında Mevlana'nın şiirlerini de kullanıyorlar demiştiniz münafıklar için.
En çok onu kullanırlar. Bazen Pir Sultan Abdal'ın ama alenen küfür kokan bir üslup içinde yaparlar. Pir Sultan Abdal adına yazılmış ama kim bilir kim yazdı? Hangi münafık yazdı? Pir Sultan Abdal'ın haberi bile yoktur belki.
Ancak münafıklar kavramıyorlar diyor bak Cenab-ı Allah. Oysa göklerin ancak münafıklar kavramıyor. Çünkü münafık Allah'tan daha akıllı olduğuna inanır. Hatta Allah hakkında yorum yapar münafıklar, kendilerine konuşurlar. İşte cehennem niye olsun ki biz kediye, köpeğe bile kıyamıyoruz. Allah bizden daha merhametli olması lazım. Bizi niye cehenneme koysun ki yani o kadar acayip bir öfke içinde olamaz ki Allah diye. Haşa Allah'ı kendilerinden daha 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 altta görürler haşa. Kendilerini çok üstte görür münafık. O şifreli konuşmaları Müslümanın anlayamadığını düşünerek kendilerine özgüveni acayip artar münafıklar.
Peygamberimiz döneminde de Peygamberimizden bilgi almak için yanında duruyorlar demiştiniz, siz anlatmıştınız.
Ya şimdi peygamber yanına geliyor ama peygamberi çok çok alelade bir insan olarak görüyor. Hatta uslup konuşmalarında diyorlar. Yani senin Allah'ın diyor sana mı sadece çalışıyor diyor haşa. Yani sana mı kadınları nimet olarak sunuyor senin Allah'ın? Yani tam münafıkane bir izah bu. Ya kadın dediğin nedir? Allah'ın tecellisidir. Allah insan şeklinde tecelli ediyor. E cennette de var. Allah zaten sevgiyi istiyor. Ama münafığa göre bu peygamberin bir aczi. Onun için diyorlar ki o azdı ve sapıttı diyorlar münafıklar. Nefes aldırmadan bu kafadalar. Allah diyor ki o azmadı ve sapmadı. Vahiy ile cevap veriyor. O devirde peygambere onlar haşa acıyarak bakıyorlar. Yani çok üstün olduk ha. Mesela diyor getirin diyor şu Muhammed'in Kur'an'ını diyor bir bakayım ben diyor. Adam uzun uzun inceliyor. Tamam uydurma diyor. Haşa. Allah diyor yani yüzü, kaşlarını çattı, yüzünü ekşitti diyor. Tekebbür etti diyor, enaniyet et, yaptı. Bu insan yazması olan haşa uydurma bir eserdir, uydurma bir kitaptır dedi diyor. Halbuki on dokuzdan kodlanmış onu da görüyor. on dokuz harfiyle kodlanmış. Bunu gördüğü halde bunu söylüyor. O on dokuza takılıyor adam orada zaten. Ona şaşırıyor. Ama en sonunda enaniyetine yenik düşüyor. Bu diyor uydurmadır diyor. Peygamberimize çok çektirmiş bu alçaklar. Bayağı bela olmuşlar. Ama Müslümanlar şu an onu bilmiyor. Yani çok az kişi biliyor. Öyle üç beş münafık vardı. Peygamberimiz de onu vahiy ile bilirdi. Adamlar darmadağın. Öyle bir şey yok. Osman'ı, Hazreti Osman'ı demirle, inşaat demiriyle, yani böyle kalın demirle döve döve şehit etmişlerdir.
Yani akıl almaz azgınlar. Onun için hafife almak, yani münafıklar nerede ya falan zaten görünmez o. Kafir bir şey yapamaz. Kafire kafa takmaya bir şey yok. Kafirle konuşabilirsin, kafir. Şeffaf adamdır. Ben kafirim diyor adam zaten, söylüyor. Ateist de mesela diyor ki ben ateist, tamamen olay bilimsel olarak alır ya. Ben diyor ateistim. Allah'a inanmıyorum. Gerekçelerim de şunlar, buna cevap verecek varsa diyor, cevap verin. Ben yatışırım diyor, yani benim böyle bir iddiam yok diyor. Münafık böyle değil, çok kahpedir münafık. O iblis gibi olmaktan zevk alır. Şeytanlıktan. Çünkü gizlilik, Müslümanlar onu görememesi onda şeytani bir şehvete sebep olur. Yani büyüklük hissi onu acayip azdırır. Mesela çaktırmadan telefonla veyahut bilgisayar asrımızda öyle olabilir. Bir şeyler yazmak, bir şeylerle bağlantı kurmak onda azgın bir melanet ruhunu vermeye. Ve hiçbir şekilde yüzü düzelmez o yüzden münafığın. Bilinçaltında o pisliği yaptığına inandığı için vicdanı hiçbir zaman için rahat etmez. Münafık Abdullah bin Übey'e, senin hakkında pek şiddetli ayetler nazil oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a git de senin için Allah'tan af dilesin diyorlar. Ya diyor benim iman etmemi emrettiniz diyor. Emrettiniz. İman ettim diyor. Malımın zekatını vermemi emrettiniz diyor. Bak Allah'ın emri demiyor. Siz emrettiniz diyor. Ya din yok diyor aşağı. Bir diktatörlük var, siz de emrettiniz, yaptım diyor. Malımın zekatını vermemi emrettiniz, verdim. Ya diyor Muhammed'e secde etmemden başka hiçbir şey kalmadı diyor. Ne istiyorsunuz siz benden diyor. Bak görüyor musun münafık ağzını yani? Çok kahpe ağzı vardır münafıkta. Özellikle sinirlendiğinde küfrünü iyice ortaya koy. Münafığın en hassas olduğu dönem öfkelendiği dönemdir. Öfkelendiğinde Allah, din, iman, kitap hiçbir şey dinlemez. Ama öfkelenmediği anlarda gene Müslümanca konuşur. Ama münafığın öfkelenmesi an meselesidir. Çıkarına çatıştığında o şeytani kimliği hemen ortaya fırlar. Uhud Savaşı sırasında üç yüz münafık biz geri dönmek istiyoruz diyorlar.
Savaş kızıştı.
Evet. İslam ordusunun üç, üçte biri. Toplam zaten dokuz yüz kişi. üç yüz kişi birden biz diyorlar gelmeyelim. Allah vermesin ya. İç, içte bir çatışma olsa. Resulullah dese ki münafıklar hepsini tepeleyin. İslam ordusu yok olur. Acayip bir beladır münafık. Bu alçakları tabi organize eden kaç kişidir? En fazla iki kişidir. Yani şeytanla bağlantı kurdukları için bunu yapıyorlar.
Müslümanlar zafer kazandığında biz sizle birlikte değil miydik diyorlar.
Evet. Abdullah İbni Übey İbni Selül Cuma namazında bak münafığın özelliği. Hazreti Peygamber hutbe okumak üzere ayağa kalkıyor hutbe. Yani Müslümanlara nasihat etmek üzere. Birden o yağcı yalaka ayağa kalkıyor münafık. Ey insanlar, işte Allah'ın Resulü aranızda. Allah onunla sizi şereflendirdi ve yüceltti. Binaenaleyh ona yardım edin, destek olun, dinleyin, itaat edin deyip oturuyor. Ama her toplantıda bunu söylüyor. Ancak Uhud gazvesinde Müslümanlar birlikte yola çıkıyor. Savaşın en zor, zor anında üç yüz adamıyla Müslümanlar terk ediyor. Bak konuşmaya bak daha önce ne diyor? Allah onunla sizi şereflendirdi, yüceltti. Binaenaleyh ona yardım edin, Resulullah'a yardım edin. Destek olun, dinleyin ve itaat edin. Her toplantıda bunu diyor. Niye? Dikkati çekmemek için. O onun perdesi işte. Ya buna da kanmamak lazım. Gerçek şeytani yönün yalnızken ortaya çıkarır münafık. Buna çok dikkat etmek lazım. E, mümin de onu yalnızken tespiti mümkün olmuyor. O yüzden iblisliğini o devam ettiriyor da ettiriyor. Ama çağımızın teknolojisiyle tabii bu ortadan kalkacaktır Mehdi devrinde. Mehdi kulağının tüyüne kadar öğrenecektir. Yani bilmediği, etmediği, onun için Allah'tan korkmayan Mehdi'den korkacaktır. Yani zamanı gelince bunu insanlar görecekler.
Peygamberle yalnız kalmak istediklerini anlatmıştınız. Başka birinin olmasını istemezler, şahit olmasını diye söylemiştiniz münafıklar için.
Israrla münafıklar işte bu kalabalık görüp, ya Resulullah senden özel konuşmak istiyoruz. Çünkü özel konuşuyor diyor ki çıkıyor, ya diyor peygamber bana ne diyor biliyor musun diyor. Ya ben uykusuzluktan bitap oldum dedi diyor, haşa. Yemek de yiyemiyorum. Ya savaşta da çıkıyorum ama hiç içimden gelmiyor dedi diyor mesela. Al başına belayı dem, peygamber dememiş. Gizlice gidip münafıkları söylüyor. Onlar da etrafa yayıyorlar onu. E, sır da vermiyorlar. Hepsi peygambere kinleniyor. Şimdi buna ne yapılır? Israrla bunu yapmaya başlayınca Allah vahiy indiriyor. Diyor ki sadaka versinler diyor senden özel konuşmak istediklerinde. Sadaka da münafığın en rahatsız olduğu konu. Para ver, eti kopar yani Müslümana para vermek. Çünkü kendini enayi gibi görüyor. Münafığın en çekindiği şey Müslümana hizmet etmektir. Faydası olmasıdır. Yani iki satır bir faydası olması bir de çok ağrına gider. Zarar vermek ister. Onun için sürekli küfürle kontak halindedir, bağlantı halindedir.
Allah ayette şöyle bildiriyor. Şeytanla Allah'a sığınırım. Size bir iyilik isabet ettiğinde tasalanırlar. Size bir kötülük isabet ettiğinde ise sevinirler diye Allah bildiriyor. Münafıklar mutlaka Müslümanlara bir iyilik dokunduğunda rahatsız oluyorlar bundan.
Müslümanın sağlığı, sıhhati çok dokunur.